Merhaba arkadaşlar, benim adım Belda Taşar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Bugün size tavsiye edeceğim kitaplar Adam Olmuş Çocuklardan Güneşler Doğuyor serisi bir. Bu kitabı yazan yazarımız ise Suat Turgut. Bu kitapları merak ediyorsanız ben zaten kendi kanalımda bunları seslendirmiştim. Dinleyebilirsiniz. Alparslan, Tuğrul ve Çağrı Beyler, Selahaddin Eyyubi, Kazım Karabekir, Seyit Onbaşı, Mehmet Akif Ersoy, Barış Manço, Sıdık Ağlar, Erkek Halime Vecihi Hürkuş. Arkadaşlar, bence biz de bu adam olmuş çocuklar gibi çok fazla çalışırsak, uğraşırsak, elimizden geleni yaparsak belki biz de bir gün adam olmuş çocuklar gibi oluruz. Ne dersiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.